Merhaba arkadaşlar, Tammat Matematik dersine hoş geldiniz. Bugün polinomlarda sabit ve sıfır polinomları göreceğiz. Her x değeri için sabit bir sayı eşit olan polinoma sabit polinom denir. Yani verdiğimiz her x'in sonucunda sonuç sadece c çıkıyor. Eğer c 0 ise bu polinomu sıfır polinom diyoruz arkadaşlar. Eğer sabit polinom şu şekilde ise, yani px eşittir ax artı b bölü cx artı d ise burada x'lerin oranı a bölü b eşittir sabitlerin oranıdır. Yani c bölü d'dir. Burada yanlış yazılmış arkadaşlar. Burası c olacak. Burası da b olacak. Hamle 2'ye geçiyoruz arkadaşlar. Px polinomu verilmiş. Polinomu sabit polinom ise. Sabit polinom ise arkadaşlar x'li bir ifade olmayacak. Yani 2m eksi 6 eşit 0. Burada verildiği gibi aynı şekilde n eksi 1 de eşittir 0'dır. Buradan m'i 3, n'i 1 olarak buluyoruz. Yerlerine yazdığımızda cevabı 10 çıkıyor. Yani px eşittir 10. X'e ne verirsek verelim cevap 10 çıkar. Yani bunun 2015 veya 15 veya 2000 olması hiçbir şeyi değiştirmiyor arkadaşlar. Yani cevabımız 10'dur. Bir de senden ne kısmına geçiyoruz. Polinomu sıfır polinom ise burası da sıfırdır, burası da sıfırdır, burası da sıfırdır. Yani cevabımız sıfırdır arkadaşlar. Burada a eşittir 0, b eşittir 0, c eşittir 0'dır. Bunların toplamı da sıfırdır arkadaşlar. Diğer sorumuz sıfır polinom ise burası da sıfırdır, burası da sıfırdır. O zaman m eksi 2 eşittir 0 ise m eşittir 2. Aynı şekilde 3n eksi 12 eşittir 0 ise n eşittir 4'tür arkadaşlar. Bizden bunun toplamını istiyor. Cevabımız 6'dır. Diğer sorumuz polinomu sabit polinom ise bizden bu değeri istemiş. İçerisinin çok bir önemi yok. Sabit polinom yani sabit olan kısmı bulmamız gerekiyor. Bu sebeple x kare x'li ifadeler ne olacak? Katsayıları 0 olacak arkadaşlar. 5 eksi a eşit 0. Buradan a eşit 5. 4 eksi b eşit 0. Buradan b eşittir 4'tür arkadaşlar. Bunların toplamı da nedir? Px her daim 9'a eşittir. Diğer sorumuz polinomu sabit polinom ise. Sabit polinom ise nedir arkadaşlar? X'li bir ifade yoktur. X kareleri ortak parantez alalım. 3 artı x artı x'lileri ortak parantez alalım. 5 eksi b x sabitleri de buraya yazıyoruz arkadaşlar.
Bu px polinomu x kareliler 0 oluyor. X'ler de 0 oluyor arkadaşlar. Yani 3 artı a eşit 0. Buradan a eşit eksi 3. Aynı şekilde 5 eksi b eşit 0. B eşit 5'tir arkadaşlar. A'yı B'yi yerine yazdığımızda 6 artı 3 artı 25. Buradan da cevabı px polinomumuzu 34 olarak buluyoruz. İçerisinin bir önemi yok. Cevabımız her daim 34'tür. Diğer sorumuz sabit polinom belirttiğine göre a'yı soruyor arkadaşlar. Sabit polinomsa eğer x'lerin katsayısı sabitlerin katsayısının oranına eşittir. Yani 3 bölü a eşittir. Eksi 2 bölü 4'tür arkadaşlar. 2 ile 4'ü sadeleştirdiğimizde eksi 1 bölü 2'dir. İçler dışlar yapıyoruz. Eksi a eşittir 6. Buradan da a eşittir eksi 6'dır arkadaşlar. Arkadaşlar bu soruları Tammat Matematik kitabından çözerseniz sizin için çok daha faydalı olacaktır. Kitap satış noktalarına tammatyayıncılık.com adresinden ulaşabilirsiniz. Bir diğer sorumuza geçiyoruz. Px polinomu verilmiş sabit polinom ise. Bir kere sabit polinom ise x kareli bir ifade burada olmamalı. Bu sebeple a eksi 2 eşittir 0'dır. Buradan a eşittir 2 olarak buluruz arkadaşlar. Artık px polinomumuz ne oldu? X eksi 3 bölü 2x artı b. Burada da x'lerin katsayısının oranı sabitlerin oranına eşittir. Yani 1 bölü 2 eşittir. Eksi 3 bölü b. Buradan da b eşittir. Eksi 6 olarak buluyoruz arkadaşlar. Yerine yazdığımızda px polinomu eşittir. X eksi 3 bölü 2 parantezinde x eksi 3 olur. X eksi 3'ler birbirini götürür. Cevabımız 1 bölü 2 olur arkadaşlar. Arkadaşlar bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.